Bir işi benden daha az bilip kendi işini kuranlar benden daha fazla kazanıyor. Bunun sebebi nedir?
Şimdi daha önce sunduğun değerin karşı taraftaki algısı kadar kazanırsın demiştik. Şimdi bir şirkette çalışıyorsun ve şirkete sunduğun değer oranında bir maaş alıyorsun. Çünkü çözdüğün ve yaptığın iş ilgili işveren tarafından bir değer olarak görülüyor. Bunu zaten konuşmuştuk. Asıl nokta ise şu. Sen şu anda sunduğun bu değeri, becerini sadece işverenine sunuyorsun. Becerinle ve emeğinle sadece o şirketin problemlerini çözüyorsun. Yani kabaca hesap numaranı sadece bir şirkete vermiş durumdasın. Etrafındaki diğer şirketler ya da insanlar için değerli algılanacak herhangi bir değer sunmuyorsun. Neden paralarını sana versinler? Hem onların herhangi bir sorununu çözmüyorsun, stresini azaltmıyorsun, onlara zaman kazandırmıyorsun, hem de onlarda hesap numaran yok. Yani sana para ödeyebilecekleri bir yöntem sunmuyorsun. Sen bu durumdayken olumlu düşünüp ya da sadece konuşup aksiyon almıyorken bahsettiğin gibi kendi işini kuran arkadaşlar senin bir kişiye, bir şirkete sunduğun bilgileri ve sorun çözme becerini birçok farklı şirket ve insana sunuyorlar ve karşılığında doğru hedef kitlesinden onların hesabına para gönderen onlarca, yüzlerce insana erişim sağlıyorlar. Bu kadar basit aslında. Şunu hatırlayalım. Yağmurun gelmesini istemeden önce çamurla başa çıkmayı öğrenmelisin.